Merhaba dostlar. Sorduğunuz soru deprem konusunu belediyeler halleder mi? Görev belediyelerin mi? Şimdi deprem konusunda önemli görev belediyelerimize düşüyor. Kentlerimizin yenilenmesi, kentsel dönüşüm bir fırsattır. Yapı stokumuz güvenli, sağlıklı, depreme dayanıklı değil. Bu bir gerçek. Birçoğu da yeterli ve gerekli mühendis hizmeti almamış durumda. Bu da bir gerçek. Kentlerimizi yenilemeliyiz. Hem de çok hızlı bir şekilde. Depremin şakası yok. Aynı şekilde demokraside de şaka olmaz. Deprem bir doğa olayıdır. Kentsel dönüşüm ise bir teknik meseledir. Her ikisi de siyasi değildir, olamaz. Ülkemizde yeterli ve bu meseleleri çözecek meslek adamlarımız vardır. Meslek odalarımız vardır. Meseleye teknik ve bilimsel olarak yaklaşmak gerekir. Merkezi idare yerel yönetimlere destek, yol gösterici olmalıdır. Köstek olmamalıdır. Hele hele rant zihniyeti akla kesinlikle gelmemelidir. Kentlerimizi yenilerken tüm korkulardan arınmalıyız. Demokrasi kültürümüzün de çağdaş, istenilen seviyeye gelmesi için herkes elinden geleni yapmalıdır. Kentsel dönüşüm yasası çıktığında ne dediler? Biz bu işi 20 senede bitiririz dediler. Aradan seneler geçti. Bu sefer ne dendi? Biz 15 yılda bitiririz. Ne 20 yılda bitirebildi, ne 15 yılda bitirebildi. İddia ile söylüyorum. Eğer ciddi şekilde kentsel dönüşüm ele alsaydı, deprem konusu ele alınsaydı, bu iş teknik olarak, fen olarak, bilimsel olarak 5 yılda bitirilebilirdi. Ama olmadı. Ve şu anda da işte geçtiğimiz bir iki gün içerisinde İstanbul depremini yaşadık. Marmara depremi korkusu halen devam ediyor. Aklımızı başımıza toplamamız lazım. Rant zihniyetini unutmamız lazım. Kesinlikle düşmememiz lazım, düşünmememiz lazım. Rant zihniyeti akla ziyan bir zihniyettir. Aklımızı işletmeliyiz. Aklımızı şeytana kiraya vermemeliyiz. O zaman ne yapmak lazım? Hangi demokrasi yönetim sistemi diye sormamız lazım.
Soracağız ki hangi demokrasi yönetim sistemiyle deprem ve kentsel dönüşüm konusunu çok çabuk 5 yılda halledebiliriz? Bunu bir düşünün. Meslek adamları bunu biliyor. Ben de biliyorum. Meslek odaları da bunu biliyor. Yapılamayacak bir iş değil. Kalın sağlıcakla. Bu arada İstanbul'da yaşadığımız depremle ilgili olarak hepimize geçmiş olsun.